Dünyanın en kalabalık ve en pahalı şehirlerinden birisi Hong Kong'da bir günüm nasıl geçiyor, gelin size göstereyim. Güne dünyanın en uzun yürüyen merdivenine binerek başlıyorum. Yürüyen merdivenin toplam uzunluğu 800 metre. Açılıştan sabah 10'a kadar aşağıya doğru, sabah 10'dan akşam kapanana kadar da yukarıya doğru hizmet veriyor. Sırada Asya kıtasının ilk dağ tramvay sistemi var dostlar. Bu gördüğünüz tramvay 1888 yılından beri insanları Victoria Tepesi'ne çıkartıp geri indiriyor. Victoria Peak'e geldim dostlar. Hong Kong'un en güzel manzarası, aynı zamanda Hong Kong adasındaki en yüksek nokta burası. Bütün Hong Kong ayaklarımızın altında. Hong Kong adasından karşıya Kowloon adasına geçmek için vapura binme var dostlar. Bakın bir tane vapura bindim. En önüne kadar geldim. Kaptanımız sağ olsun bizi karşıya geçiriyor. Bir sonraki durağımız Yıldızlar Sokağı. Avenue of Stars diye geçiyor. Arkamda Bruce Lee'nin heykelini görüyorsunuz. Bruce Lee, Jackie Chan Hong Kong'da doğmuşlar. Kordon boyunca Hong Kong'da ünlü olmuş aktörlerin, aktrislerin el izlerini burada görebiliyorsunuz. Jet Li'nin, Bruce Lee'nin dahil el izlerini burada bulmak mümkün. Hem de güneş batarken şehrin ışıkları yanınca çok keyifli oluyor burada yürümek. Sırada Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en uzun ışık gösterisi var dostlar. Şu an onu izlemeye geldim. Sonlarına yaklaştı. 40'tan fazla gökdelenin katıldığı, birlikte senkronize bir şekilde ışıklarını saçtıkları, adeta dans ettikleri çok güzel bir gösteri. Hong Kong'da bir günü böyle geçirdim. Daha fazlasını görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi tatiller.